Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, kalıp donatı planından e, hakediş videosu hazırlamayı göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar e, statik projemizden kalıp planımızı açıyoruz şu şekilde. E, kalıp planımızı açtıktan sonra arkadaşlar ben size e, sırasıyla nasıl hakediş yapılacağını göstereceğim. E, statik projenizde kalfayla veya taşeron firmayla artık nasıl bir çalışma sisteminiz varsa onunla nasıl anlaştıysanız hakediş stiliniz buna göre şekillenecek. Aynı zamanda düz ölçü ve kırık ölçü, bunlardan bahsedeceğim sizlere. Benim çalıştığım birçok yerde bir metreyi aşan kolon ve perdelerde biz bunları hakedişe dahil ediyoruz. Misal otuza seksen, uzun kenarı seksen santim olduğu için bunu hakedişe dahil etmiyoruz. yüz doksan bunu mesela hakedişe dahil ediyoruz. Aynı şekilde iki otuz arkadaşlar, bunu hakedişe dahil ediyoruz. Şu şekilde göstereyim diğer bir tarafı. Bizim bu projemizde kat yüksekliğimiz görüyorsunuz iki seksen. Şimdi kolon ve perdeleri biz kalfaya veya hakedişe hakediş hazırlarken verirken kiriş altındaki yüksekliği alıyoruz arkadaşlar kolon ve perdelerde. Biz tulum döküm yapmıyoruz. Bu dediğim gibi tamamen sizin karşı tarafla anlaşmanıza bağlı. Biz kolon ve perdeleri ayrı döküyoruz. Daha sonra kiriş ve döşemeyi ayrı döküyoruz. İki döküm yapıyoruz yani. Burada kolon ve perdelerde arkadaşlar bir metreye aşan kolon perdelerde bunu hakedişe dahil ediyoruz ama yüksekliği iki otuz kiriş altından veriyoruz. Bu şekilde bu birincisi. İkincisi arkadaşlar düz ölçü. Düz ölçü arkadaşlar kalıp planına kuş bakışı, yukarıdan baktığınızı farz edin. Şu şekilde kalıbın etrafını dönüyoruz. Bu döndüğümüzde bütün her yer bu düz ölçüye giriyor. Kırık ölçü nedir? Kırık ölçüyü de göstereyim sizlere kesitten. Kırık ölçü de kalıbımız geliyor değil mi? Şu şekilde gidiyor, gidiyor. Kalıbımız böyle gidiyor.
Ne demek bu? Kalıbımızın dokunduğu bütün yüzeyler hesaba dahil ediliyor. Bunun da adı kırık ölçü. Biz düz ölçüde ne yapıyoruz? Sadece şu üst yüzeyi alıyoruz. Kuş bakışı. Üstten bakıyoruz. Plandan bakıyoruz. Sadece bu üstü alıyoruz. Kırık ölçüde nasıl? Kalıbımız bizim buradan geliyor. Konsolumuz var. Kirişimizi dönüyor. Burayı dönüyor. Burayı dönüyor. Bu şekilde böyle gidiyor. Kalıbımız bu şekilde çalışıyor. Bu da arkadaşlar kırık ölçü. Ben bu zamana kadar kırık ölçü hakedişi yapmadım. Daha çok resmi işlerde karşınıza çıkabilir. Piyasadaki işlerde kırık ölçü alınmıyor. Dediğim gibi her şey anlaşmaya bağlı. Hızlıca hakediş nasıl yapılır bunu göstereceğim. Şimdi burada daha önce hazırladım. Herhangi bir Excel tablosu hazırlamadım. Gelişi güzel şu şekilde bir Excel tablosu yaptım. Burada şimdi sizin yapmanız gereken arkadaşlar şu. Ne dedim ben size? bir metreyi aşan kolonlar. yüz doksan. S B sıfır bir. S sıfır bir kolonu deyin arkadaşlar. Buraya da Excel'de hazırlarken şu baş tarafına zemin kat, bodrum kat, birinci kat neyse hangi hakedişi yapacaksanız bunu yaparsınız. Ben şimdi bunu gelişi güzel yazdım buraya. S sıfır bir kolonu bir doksan genişliğinde iki nokta üç, iki yüz otuz santim yüksekliğinde alanı dört nokta otuz yedi hak edişe dahil edilir. Buraya gelelim. iki otuz uzunluğu arkadaşlar iki otuz. Bunu da yazalım. iki nokta üç. Yüksekliği de iki nokta üç. Bunu arkadaşlar şu şekilde beş yirmi dokuz sağlamanızda yapabilirsiniz. Excel'de çektim. iki nokta üç çarpı iki nokta üç beş nokta yirmi dokuz gördünüz. Excel kullanmayı biliyorsanız az çok buradaki işlemleri görebilirsiniz. S sıfır üç seksen santim hakedişe dahil edilmiyor arkadaşlar. S sıfır dört altmış santim hakedişe dahil edilmiyor. S sıfır beş seksen santim hakedişe dahil edilmiyor. S sıfır altı iki yüz otuz. Aynı şekilde arkadaşlar iki nokta üç çarpı iki nokta üç biz düz ölçü yapıyoruz. Hatta şunları şöyle indireyim. Gördünüz arkadaşlar beş yirmi dokuz. beş metre kolonunuz olsun. iki nokta üç olsun. Farazi atıyorum. on. Aynı şekilde iki nokta üç. Excel size arkadaşlar veriyor. Excel kullanmayı biliyorsanız burada tamamen teknik bir konu. Kolon bir metreyi aşıyorsa hak edişe nasıl girildiğini arkadaşlar ben sizlere gösterdim. İkinci bir husus. Hızlıca bunu da anlatayım. Arkadaşlar kalıp imalatında biz düz ölçü alıyoruz demiştim sizlere. Burada arkadaşlar kuş bakışı AutoCAD'den hemen komutumuzla ilk başta arkadaşlar layoff komutunu kullanıyorum. Bazı layer'ları kaldıracağım.
Bir saniye. Ekranı şu an göremiyorum. Kamera geldiği için. Kaldırıyorum arkadaşlar bunları. Biraz temizlik yapalım. Şu şekilde arkadaşlar kalıbımız aşağı yukarı çıkalım. Kalıbımız aşağı yukarı şekillendi. Burada hemen area komutu. Bunu giriyoruz. Tabii şu an yine kamera önüme geliyor. Add area yapıyoruz. Alan ekliyoruz. Burada hemen başlayalım buradan. Kalıbımızın dışını ölçüyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz dört yüz elli üç nokta kırk altı metrekare. Alanımızı arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Alanımızı bu şekilde buluyoruz. Add area dedi. Burada subject area diyerek de şunu şöyle yapayım.
Subtract area da diyerek arkadaşlar alan çıkartabilirsiniz. Misal burası için konuşayım. Alan çıkarttığınız zaman da bu şekilde kahverengi bir alan alıyor. Görüyorsunuz. Bu da bir detay. dört yüz elli üç nokta kırk altı metrekare idi. dört yüz elli üç nokta sıfır dört metrekareye düştü arkadaşlar toplam area. Toplam alan. Burası sıfır nokta kırk iki metrekareydi subtract area dediğim. Bunu şundan gösterdim. Buradaki havalandırma boşluğu arkadaşlar burada var mı? Ben göremedim. Burada olmadığı için size subtract area'yı da göstermek istedim. Alan ölçüsü de bu şekilde. Bizim alan ölçümüz neydi? Tekrar bakalım. dört yüz elli üç sıfır dört. Bunu da arkadaşlar hak edişe mesela ekliyorsunuz. dört yüz elli üç sıfır dört. Burada yükseklik girmiyorsunuz. Bu tamamen tabliyenin alanı. Ayrı bir şey. Buna da şöyle yazalım. Alan diyelim. Hatta şunu silelim arkadaşlar. Şuraya ayrı bir yere yapalım. dört yüz elli üç sıfır dört. Şu şekilde bölüm, tabliye veya kat, onu dememize gerek yok. Alan diyelim. Buraya metrekare birim fiyat. Şu an hakediş yapıyoruz biz. O şekilde düşünün. Birim fiyat diyoruz. Buraya da hemen T L bölü metrekare diyoruz. Kaçtan aldı mesela kalfa bu işi? Kalıp donatı duvar misal doksan lira diyelim. Buraya da e, toplam diyebilirsiniz. Size kalmış. Burası bu şekilde çarpı bu eşittir kırk bin yedi yüz yetmiş üç nokta altı T L. Kalfanızın bu kattan alacağı para veya kime hakediş ödeme yapacaksanız ondan alacağınız para bu. Size kısaca hakediş nasıl yapılır bunu gösterdim. Şantiyede bununla ilgili dediğim şekilde arkadaşlar duvar imalatı, kaba sıva, alçı sıva, mermer imalatı, parke imalatı, her şeyi AutoCAD'den area komutuyla bu şekilde halledebilirsiniz. Tamamen sizin beyin gücünüze ve işi nasıl yaptığınıza bağlı. Yani herkesin yoğurt yiyişi farklıdır. Ben bu şekilde yürüyorum. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Sizlere hakediş nasıl yapılır bununla ilgili bir video anlattım. Birçok konuya aslında değindim ama biraz hızlı oldu. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız bir yer olursa arkadaşlar yorumlardan bana yazabilirsiniz. Daha iyi videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.